Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Zordur elbet kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak.
Merhaba, ben Lale Çavuşoğlu Kuseyrioğlu. 1969 İstanbul doğumluyum. Babam Ömer Çavuşoğlu, annem Serpil Tüfekçioğlu. Babam yüksek mühendis, yurt dışında eğitimini tamamlamış, Robert Koleji, sonra yurt dışında eğitimini tamamlamış. Annem de ortaokul itibariyle İsviçre'de okumuş. Daha sonra üniversiteye devam etmemiş, evlenmiş. Onlardan farklı evliliklerden toplam 8 kardeşim var. Ben dahil 8 kardeşiz. Ve her bir kardeşimiz dünyanın bir tarafında yaşamakta. Babamın ailesi, baba ailesi Arnavut göçmeni. Eğitimli bir aile. Babamın dedesinin babası Arnavutluk'ta eczacı. Dedesi 1900'lerde Arnavutluk'tan göç eden, doktor olan Kuşadası'na göç eden aile. Büyük babam Muammer Çavuşoğlu, Bayındırlık ve İskan Bakanı ve Ulaştırma Bakanı'ydı Menderes döneminde. 1960'ta hapise atılanlardan. Babaannem İhsan Çavuşoğlu çok güçlü bir kadındı. Kendisi yine High School'da eğitim görmüş. Daha sonra işte dedemle tanışıp evlenmişler. Ve ama her zaman çok güçlü ve ailenin lideri olarak hayatına devam etmiş. Annemin ailesinde ise annem Serpil Tüfekçioğlu. Kendisi İsviçre'de eğitim görmüş. Daha sonra evlilik yapmış. Onun babası Adnan Tüfekçioğlu mebustu. Maya fabrikası vardı. Müteşebbis bir insandı. Anneannem Giresunlu. Oranın çok önde gelen ailelerinden kızı. Kendisi ortaokul ve liseyi yatılı olarak Amerikan Kız Koleji'nde okumuş. Ve daha sonra dedemle evlenip yine güçlü bir kadın olarak hayatına devam etmiş. Çocukluğum İstanbul'da geçti. Hem babamın evinde, hem annemin evinde, hem de babaannemin evinde. Babaannem hayatımda çok önemli bir rol modeldi. Her zaman bana sahip çıkan bir insandı. İlkokulu Şişterakki'de okudum. Babamın da yurt dışında, yani İngiltere'de hem şirketleri hem bankaları olmasından dolayı 1980'de İngiltere'ye sırf kız yatılı okuluna gittim, Heathfield School'a. Tabii buradaki gitmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi o dönemde gazetemiz vardı ve sağcı solcu meselesinden dolayı devamlı bomba ihbarlarıyla karşılaşıyorduk. Çok yaşanılabilir bir şehir değildi. Daha güvenlikli ve daha iyi eğitim almam için ve tabii ki ailemin çoğunluk fertleri o lise hayatlarını, orta okul hayatlarını yurt dışında okumuş olmalarından dolayı beni de İngiltere'ye gönderdiler. Burada ortaokul ve lise hayatımı tamamladım. Daha sonra Amerikan Üniversitesi olan Richmond College'de işletmenin pazarlama bölümünden mezun oldum. Benim babamın çok uzun müddet sadece 3 kızı oldu. 2 oğlu çok daha sonra doğdu. Bu sebepten biz büyütülürken bir kız çocuğu erkek çocuğu ayrımı hiç olmadı. Yani çocuk nasıl olması gerekiyorsa o şekilde büyütüldük. Evin içerisinde de hiçbir zaman çocuk anlamaz, sen git öteki tarafa denmedi. Aile çok politikayla ilgilenen bir aileydi. Her pazar eve işte bakanlar, üniversite hocaları, sanatçılar, herkes gelir. Biz de çocuklar onlarla zaman geçirir, sohbet ederdik. Bu sebepten çok daha bilinçli, çok daha sözü geçen, fikri olan çocuk olarak büyütüldük. Bu hiçbir zaman değişmedi. Hiçbir zaman da bastırılmadık. Daha sonraki zamanlarda üniversite hayatımdayken Kendimi çok iyi tanıyabiliyordum İngiliz sisteminden dolayı ve analize çok yeteneğim vardı. Olan olayları analiz ediyordum ve tabii bunun da ileride pazarlama okumam gerektiğini, çünkü analiz yaparak bunu becerebileceğimi düşündüğüm için. Yani daha ben lise bile değil, belki ortaokuldayken üniversitede ne okumak istediğimi biliyordum. Bunun da en büyük sebebi bence öncelikle küçük yaş itibariyle çocuk muamelesi yapılmadığım için, her zaman bir büyükmüş gibi, fikri olan bir bireymiş gibi olduğum için ve tabii yatılı okulda da yine orada ebeveyniniz yok, orada siz varsınız. Siz kendinizi çok iyi tanımaya başlıyorsunuz. Evde geçen zamanınızda veya okulda geçen zamanınızda neyi istiyorsunuz, neyi istemiyorsunuz kendi fikriniz. Size kimse bir şeyi empoze etmiyor. Kendi korkularını empoze etmiyor. Kendi başarılarını, kendi başarısızlıklarını empoze etmiyor. Kendinizle bir aradasınız ve kendinize ayna tutmayı öğreniyorsunuz. Aradaki bahar tatillerimde İstanbul'a gidiyordum tatile. Bazen yurt dışındaki öteki İtalya'ya vesaire arkadaşlarıma, ama kış tatillerimde abimle ablam Amerika'da yaşadığı için her kış tatilinde de Amerika'ya giderdim. Amerika'nın belli bölgelerini dolaşırdım. Tabii bu sayede de çok küçük yaşta dünyanın her tarafını dolaşma şansım oldu. Ve dolaştığımda da oranın bir bireyiyle beraber olduğum için bir fil oralı gibi, orada yaşayan gibi yaşama imkanı sunuldu bana. Elbette ki İngilizcem Türkçemden daha iyi. <laughs> Çünkü bir tek ilkokulda Türkçe okudum. Gerisi hep İngilizceydi. O sebepten İngilizcem çok iyi. Okul hayatımda İspanyolca eğitimi gördüm. Biraz Fransızca gördüm. Ama lisan biliyorsunuz nankördür. Kullanmadığınızda unutulur. Her ne kadar bunu desem de. Yaş aldıkça kendimi İspanya'ya gittiğimde İspanyolca konuşur buluyorum. Zorlandığımda veya <laughs> Fransa'ya gittiğimde bayağı ciddi Fransızca sohbet ediyor olduğumu görüyorum. Ama bu bir fil aldığım eğitimden dolayı mı çok emin değilim. Ama bir şekilde çıkıyor, kelimeler çıkıyor ağzımdan. 1990 senesinde Türkiye'ye geri döndüm. Üniversite bittikten sonra 90 senesi, hatta 91'in Ocak ayında geri döndüm. İlk önce işte asistanlık yaptım. Ondan sonra Centre Business Center'ın müdürlüğünü yaptım. Orada tabii ilk tecrübem oydu. Çünkü daha Türkiye'ye yeni oluşan ofisler vardı kiralanacak. Ama böyle geçici ofisler gibi düşünelim. Bir binanın içerisinde. Ve bu proje hani yurt dışında görünen ama Türkiye'de olmayan bir şey. Bunları gerçekleştirdim. Tabii gençsiniz, toysunuz. Bir şey yaptıktan sonra tamam tatmin oluyorsunuz. Bir sonraki hedef nedir diyorsunuz. Onun üzerine bir PR şirketinde çalıştım.
Onlar da bittikten sonra bu sefer o zaman kuzenime ait olan Alem Dergisi'nin önce müdür yardımcısı sonra müdürü oldum. Ve İngiltere'den Christine Davis Associates'le Know-how anlaşması yaptım. Bu bahsettiğim 95 senesi oluyor. Ve hem eğitim danışmanlığı vermeye başladım, hem yönetim danışmanlığı vermeye başladım, hem de liderlik eğitimi vesaire. Yani bugün yaşam koçluğu denen şeyi 95 senelerinde ben yapmaya başladım. Yaptığımız iş itibariyle hiçbir şekilde hata yapma payım yoktu. Her zaman başarılı olmak zorundaydım. Çünkü bizim ailenin her ferdi kendine göre bir başarı hikayesi barındırıyordu. Babam Ömer Çavuşoğlu gerek iş hayatında tanınan bir insandı. Onun haricinde Fenerbahçe'nin as başkanı olduğu için ve Fenerbahçe'nin fanatiği olduğu için fevkalade tanınıyordu. Onun haricinde halam Nazlı Ilıcak, kendisi yine bir gazeteci yazar. Böyle bir ailenin ferdi olunca biz de daha fazla göz önündeydik ve hata yapmak gibi bir lüksümüz hiçbir zaman yoktu. Mesuliyetimiz vardı. Ülkeye karşı, şehre karşı her zaman mesuliyetimiz vardı ve onu ağır bir şekilde taşımak zorundaydık. Bu noktada 2006 senesinde bir partide eşim Mithat Kuseyrioğlu ile tanıştım. Kendisiyle arkadaşlık yapmaya başladık ve bir seyahate çıkacaktık. Eşim annesi Tülin Kuseyrioğlu'na işte şehir dışına çıkacağım, kız arkadaşım var diye dile getirdi. Kayınvalidem kim kız arkadaşın deyince Lale Çavuşoğlu dedi eşim, demiş eşim. İhsan Çavuşoğlu'nun nesi oluyor diye sormuş kayınvalidem. İhsan Çavuşoğlu biliyorsunuz babaannem. İşte babaannem diye ben söyleyince kayınvalidem mi meğerse, kayınvalidemin babası da Yassıada'daymış. Kendisi müebbet hapisle yargılanıyormuş. Kayınvalidemin yaşı tutmadığı için babaannem kayınvalidemin elinden tutup kendisini Yassıada'ya götürüyormuş. Tabii o dönemdeki bu tarz bağlılıklar bu kadar zorlukların içerisinde herhalde telaffuzu çok zor olan şeyler. O sebepten bizim aileler aslında çok yakından tanıştığı, sadece bizlerin tanışmadığı ortaya çıktı. Ve aynı tarz aile olduğumuz için çok kısa zamanda 6 ay sonra biz Antakya'da evlendik. Benim ablam Los Angeles'ta ve ben onun prensesi olarak büyütülmüş bir kızım. Kafasında ben onun prensesim. O dönemde Sıla diye bir dizi oynuyor. Kendisi Los Angeles'tan İstanbul'a uçtu. İstanbul'dan da Adana'ya uçtu. O dönem burada uçak yok. Adana'dan araçla buraya geldiler. O Savon Oteli'ne bavullarını bıraktılar. Oradan o akşam köyde, çiftlikte Davet veriyorum. Kendisi çiftliğe gelirken köyün arka sokaklarından çiftliğe ulaştı. İçeriye girdiğinde durum şuydu. Ben kız kardeşimi asla buraya gelin vermem. Ne bir yere getirdiniz onu. <laughs> Böyle bir hayata mı gelecek? Mümkün değil. <laughs> Her ne kadar eşimi çok sevse de tabii hayrete düşmüştü. Çünkü bizler, ben dahil, hayatımızda bir taşra hiç görmemiştik. Hani gördüğümüz maksimum Ege'ydi. Ama bir yani bambaşka bir dünya, bambaşka bir toplumla yüz yüze kalmak zorunda kalmıştık. Hele Bohşin bir Arap köyü, dolayısıyla çok temiz değil vesaire, çok şaşırtıcıydı. Daha sonra biz evlendikten sonra çiftliği yaptırdık ama arada sırada buraya geliyoruz. İstanbul'da yaşıyorduk. Niyetimiz de orada yaşamak. Bir sene sonra hamile kaldım. Kızım oldu. Yine İstanbul'da devam ederken eşim tekstille uğraşıyordu. Ben işe, yani çocuğumu büyütmek için işe ara verdim. Çünkü tabii ben 38 yaşında evlendim. 39 yaşında kızımı doğurdum. Hatta 40 yaşında. Dolayısıyla bir çocuğun büyümesi benim için çok önemliydi. Yani ona doğru şeyleri verebilmek belli yaşına kadar her şeyden, iş güçten, her şeyden daha önemliydi. Çok uzun müddet emzirdim zaten. Rahat bir anneydim ama onunla ilgilenen bir anneydim. Ta ki kızım 3 yaşında artık anaokuluna yollayınca, hatta 2,5 yaşında yolladım. Yarım gün ama 3 yaşında tam zaman yollayana kadar iş hayatına gitmedim. Bir tane mekan tuttum ve mantık şu, doğal katkısız yöresel ürün üretmeye başlayacağım. Tabii bir adet gıda mühendisi tuttum. Bir tane de kayınpederimin şoförü var. Onu dedim bana tahsis edin, ben bu çocuğu yetiştireceğim. Onu da yanıma aldım. Tabii sütler geliyor, biz bozuyoruz. Sütler geliyor, biz bozuyoruz. Çünkü istediğimiz standartta olsun diye. Altyapısını tamamen oluşturduk. Bugün hasip denen gıda güvenliğiyle ilgili olan bütün altyapıyı ilk önce oluşturduk. Ve bu arada metro bize telefon açıyor, ne zaman gelecek diye. Biz gelecek gelecek diyoruz ama tamamen her şeyi oturtturmaya çalışıyoruz. Karşıma insanlar geliyor, diyor ki sen batacaksın diyorlar. Ben diyorum ki size mi sordum? Ya siz mi veriyorsunuz paranızı? Size ne? Böyle bir mücadele verme dönemi geçti. O zaman takribi 5 ton sütü çöpe attık. Çünkü istediğim standartta süt yok. Benim çiftliğimden gelen hayvanların sütü yani o kadar yeterli değil.
O arada eşim hayvanları geri iade etti ve yeni hayvanlar satın aldı. İlk baş 10 baştı diyelim, sonra 20 olmaya başladı. Ve biz bir standarta gelene kadar deneme yanılma yöntemi, hepimiz bu eğitimden geçerek en kalitelisi nasıl üretiliyor bunu çözmeye çalıştık. Şimdi normal şartlarda ben eğer artizanal, yani el yapımı peynir değil de fabrikasyon ürün üretiyor olsam devlet bana destek veriyor. Fakat oradaki nokta şu: siz fabrikasyon ürün üretiyorsanız, yani kuru haşlama, o zaman sizin ürününüzün hiçbir özelliği yok. Herkesle aynı bir ürün üretiyorsunuz. Ve çok tonajda üretim yapıyorsunuz. Ama bu gerçek peynirin lezzeti değil. Çünkü içerisine kültür koyuyorsunuz, farklı bir tat, farklı bir lezzet şey yapıyorsunuz. Halbuki el yapımı artizanal bir ürün yapıyorsanız ayıp örtemeyeceğiniz için onun sütünün çok kaliteli olması lazım ve tamamen kendi kontrolünün altında olması lazım. İnek ne yerse sütünde o lezzet gelir. Onun için ona göre yemini yetiştirmeniz lazım. Her şey daha kompleks, daha detaylı. Ve tabii ki ben bu yola çıkmıştım. En iyisini yapacaktım. Başka bir şey bilmiyordum. Kendi yediğimi, kendi tükettiğimin en iyisini başkalarına yedirmek, başkalarına denetmek istiyordum. Bir anenenin devam etmesini istiyordum. Belli bir bölgenin geçmişinin geleceğe taşınmasını istiyordum. Çünkü benim çocuklarıma bırakacak mirasım buydu. Para pul izafi bir kavram. Vardır yoktur. Ama bu bir topluma bırakacağım bir mirastı. Ödediğim bir bedeldi. Topluma bir bedel ödüyordum. Geri ödüyordum onu. Onun için el yapımı ürün üretmeye başladım. Elbette ki bu peyniri üretirken bir isim bulmak zorundaydık. Pales ismine karar verdik. Pales, sürülerin koruyucu tanrıçası demek. Tabii tesadüf odur ki Pales ayrıca Roma'nın tanrıçası. Festivali 21 Nisan, benim doğum günüm 21 Nisan ve ilk üretim izninin verildiği gün 21 Nisan. Onun için yukarıdaki bana haber yolladı, sen doğru yoldasın diye. Ve biz Pales'i kurduk. İlk metroya satmaya başladık. Tabii bu noktada yine en büyük şansım, ben çok enteresan, çok ürünlerle dolu bir toprakta yaşıyordum. Kafamı ben hiçbir zaman aşağıya gömmedim. Hep etrafıma bakan, sorgulayan, neler olabilir diye bakan bir insandım. Ve gözlemlerimin içerisinde buranın çok değerli zeytini vardı, Halhalı zeytini.
Ama maalesef bilinmiyordu o zaman. Bu sefer metroya dedim ki ya dedim buranın dedim çok değerli zeytinleri var, halhalı zeytini. Bunları şey yapalım, bunları satalım. Tamam dediler. Ondan sonra biz onlara o zaman 10 ton zeytin yolladık. Özel paketlettik İzmir'de vesaire. Tabii ki her zamanki gibi bu halhalı zeytinleri paketlenmez dendi vesaire ama ben hiçbir zaman bana hayır olmaz denen dinleyen bir insan değilim. İlla ki bir çözüm, bir alternatif vardır diye bakan bir insanım. Bu zeytinleri de metroya yolladık. O arada peynirlerimize satmaya başladık. Tabii ertesi sene mecburi son kullanma tarihi veriyorduk zeytinlere. Dediler ki işte SKT'si doldu. Ne yapacaklar bu ürünleri, zeytin bozulmaz. Biz dedik ki zeytinleri geri alalım. Antakya'nın zeytin mezeleri var. Size zeytin mezesi üretelim. Tamam dediler. Biz zeytinleri geri aldık. Çekirdeğini çıkartıp mezesi üretmeye başladık. Ve bu sayede de meze bölümüne geçtik. Biz hem peynir üretiyorduk hem meze üreten olmaya başladık. O arada tabii ismimiz duyulmaya başladı. İlk Kars'taki sempozyuma gittik. Daha o zaman 200 kilo süt işliyoruz ama sponsorluk yapıyoruz. 200 kilo süt üreterek başladığımız bu yolda şu anda günde 700 kilo, 800 kilo süt üretiyoruz. Stoklu mal yapmak istemediğim için süte ihtiyacım olduğunda direkt eşime inek aldırttırıyorum. Çünkü sütü kontrol etmem gerekiyor. Tabii yeni dünya vegana dönüyor. Ben ama bundan 6 sene evvel meze grubumu çıkardığım için özellikle pandemide benim meze grubum çok daha iyi satış yapmaya başladı. Çünkü çok daha iyi tanımaya başladılar. Onun için mezeler de o noktada gidiyor. Şu anda birkaç tane büyük projemiz var. Farklı firmalarla hem konsept çalışması hem meze çalışması için. Niyetimiz mezeyi ihraç etmek. Çünkü peynirle ilgili, ihracatla ilgili sıkıntı var, yapamıyorsunuz. Ama meze grubunu ihraç etmek, bununla ilgili görüşmelerimiz, konuşmalarımız var. Hiçbir şey kolay değil elbette ki ama her şeyi adım adım yapmaya çalışıyoruz. Pandemi döneminde müşterilerimden gelen talep üzerine online sitesi kurdum. Online sitemde kendi ürünlerimi satarken yine kendimin tükettiği ama böyle bir imkanı olmayan insanlara da sitemde yer verdim. Yani etimi sattım Tugay kasabına, işte onun ürünlerini sattım. İşte yine oruk yapan ama çocuk okutan, yine bizlere ürün satan kişinin ürünlerini sattım. Benim paketleme Ekipmanım çok güçlü olduğu için ürünleri çok doğru paketledim, straforlara koydum. Dolayısıyla pandeminin sonunda baktığımda 10 küsür başka farklı firmaya hepsine destek veriyordum. Hayata bakış açım sadece ne salt ben değil, etrafımdaki insanlara destek vererek onların da yükselmesini sağlamak, bilgimi paylaşmak. Bilgimi paylaştıkça onların da daha nitelikli, daha nicelikli insanlar olmasını, üretici olmasını sağlamak. Bu sayede de ülkenin bir tık yukarıya çıkmasını sağlamak. Kaç kilo bu pandemiden sonra ne kadar süt üretiyorsun, ne kadar ciro yapıyorsun deseler çok emin değilim. <laughs> Çok da hayata pozitif bakan bir insan oldum. Bir sorun olduğunda onu çözmek için mücadele verdim. Bu sayede de başarının ulaşılabilir olduğunu gördüm. Benim için standart çok önemlidir ve hiçbir şeyi mış gibi yapmadım. Mış gibi yapılmasına tahammülüm yok. En alt detayına kadar inceleyip doğru yapmak, bir standartta yapmak benim hedefim ve amacım oldu. Etrafımdaki insanlara da bunu gösterdim. Bunun ne kadar doğru olduğunu gösterdim. Öncelikle kadınlar kendilerini bir erkekten farklı görmemeleri gerekiyor. Kendilerini ayrımcılık konumuna getirmemeleri gerekiyor. Düşünün ki bir kadın bir çocuğu doğurabiliyor. Yukarıdaki herkese bu gücü vermiyor. Bir çocuğu dünyaya getirebilen bir varlık ne kadar güçlüdür ki o gücüne geri dönüp o gücünü hissetmesi ve algılaması gerekiyor. Aklını kullanarak, çalışkanlığını kullanarak her şeyi başarabilir. Bir kadın isterse başaramayacağı hiçbir şey yok. Sadece ne kendisine acımaması gerekiyor. Kendisini sevmesi ve sayması gerekiyor. Unutmasın ki neticede kendisinde bir annesi var, annesinde bir annesi var. Yani kadın hep doğuran, üreten olmuştur. Hep güçlü olan olmuştur.
Çınarlara tohum olmak, yorgun bitkin yüreklerde tükenmişlere umut olmak. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların.
Elbet zordur kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda.